Selamlar arkadaşlar. Bugün Lesley oynayacağım. Karşımda Van var. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun kardeşim. Saat sekiz on yedi geçiyor ve bilin bakalım kim video atmadı. Evet. Tahmin etmesi çok zor değil, değil mi?
Zamanın ötesinde bir balo.
Şuradan başlayalım hocam.
Hoş geldiniz.
Baya kötü olacak bu arada. Özellikle Van Van'a karşı saflaştır girdim. Hani hem Tiki var hem işte Van Van'ın üzerimde açtığı şeyleri, o işte ultisini açmak için kullandığı çentikleri falan da kaldırabiliyorum saflaştır sayesinde. Dedim ki neden olmasın?
Benim kamuflajım.
Dur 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 dur. Öyle şeyler yapma. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Öyle, öyle şeyler yapılmaz. Öyle şeyler yapılmaz. Öyle şeyler yapılmaz. Öyle şeyler ayıp olan şeyler. Şu an çok ayıp şeyler yapıyorsun.
Nişangahında sen dansını et. Sular benim kamuflajım.
Tamam, son vuruşu alamadım. Sağlık olsun. İki de olamadım ya. Ne oldu orada ki ben nasıl X P kaydet, kaybettim, yengeç kaybettim?
Bulanık sularda neyin gizlendiğini asla bilemezsin.
Yine dayak yiyen biz olduk var ya. Bak, çocuk iki kişi tek başına dövdü arkadaş.
Onların günahkar çırpınışlarına zarif
Çık güzel kardeşim oradan ya. Çık canım kardeşim oradan ya. Da bak ne, ne yapıyorsun oğlum sen? Değişik herif.
Sular benim kamuflajım.
Çocuk tek başına döv dövüyormuş ya lan onu arkadaş. Ya manyak mısın sen? Psikopat mısın güzel kardeşim ya?
Dalgalar seni de yutacak.
Buraya hızlıca iteceğim. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Şu, e, şeyin de buraya doğru gel. Gusun aynen. Sen direkt öldün ya. Anam ölmemiş ya lan. Şimdi ağlar burada. Yahu neden şey yapmıyorsun yahu, bana desteğe gelsene yahu falan. Hocam yapamazdım. Özür dilerim.
Dalgaların valsi cennetten bize bir armağan.
Gus mid mi? Yok, Gus orman. Onunla ne alaka? Nasıl Gus mid olabilir? Bana bir açıklar mısın güzel kardeşim? Nasıl Gus mid olacak?
Eskiden ihtişamla dolup taşan balo salonları, şimdi dans eden gölgelerin meskeni.
Hem şunu alayım.
Bu zarif salonlar bana
Tamam. Bir vuruş daha ve sonra çocuğun canını alabilirim çok rahat bir şekilde.
nasıl teşvik eder?
Vuruşun gelmesini bekleyeceğim. Yo vuruş gelecek ya da Gus gelecek. İkisinden biri. Tamam, direkt öldü ya.
Gözüm sende.
Çat. Çat ve ölüsün.
Batı koleksiyonu hayatım.
Tamam, burayı bir alalım.
Eudora ulti atmış. Tig'in ulti atması işimize gelir.
Çığlıklarını kimse duymayacak. Sular benim kamuflajım.
Yine biraz daha kasılmam lazım. Başka türlü maç losa gidiyor.
Sular benim kamuflajım.
Hadi bakalım. Görüşüme beş saniye var. Şu anda oralara girmeyeceğim.
Derin sularda zamansız bir sessizlik hüküm sürüyor.
Biraz şurada bekleyelim. Çaldan bir görüş alalım. Tam Tigreal burada. Mermileri harcamayacağım. Gördünüz nasıl olsa.
Karanlık
Güzel. Oldukça iyi.
suyun derinliklerinde bir ölüm bekler.
Yukarıda da bayağı sorunlu şeyler dönmüş ha. Bizim bizim Guinevere şu anda ya bu ne biçim iştir ya falan diyor.
Larının ağırlığında boğul.
Güzel.
Mavi sular olsun.
Aşırı iyi oldu bu. Van'dan buraya gelebilir. Saflaştırım da yok. Hani beni çok rahat bir şekilde kesecektir. O yüzden şunu alıp hemen çıkmak istiyorum. Ve mümkün mertebe bitmeyen savaş mı?
Yaşamla dolup taşanlar salonu.
Bitmeyen savaş ver ya.
Şimdi dans eden gölgelerin
Ne olacak? Bitmeyen savaş ver. Çocukların üzerine ulti de açar ya. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. En azından Gus'un yeteneklerini mi aldı diyelim, ne diyelim, öyle diyelim. Öyle diyelim, öyle olsun. Matik de burada.
Sular benim kamuflajım.
Bu oldukça kötü bir durum. Tig beni buradan direkt sıkıştırmaya oynayacaktır. Aynen öyle. Şuraya girebilir miyiz acaba? Kemiş önde hissetmiyorum. Tamam.
Sular benim kamuflajım.
Görüşle verim dedim çünkü görüşü verdiğim anda benim nerede olduğum ortaya çıkıyor. Öyle bir problem doğuyor maalesef. Eudora burada. Eudora direkt çaldı. Geri çekil. Çık güzel kardeşim, çık çık çık. Diyene kadar adam kafana yapıştırdı ultiyi.
Son dansını
Ha hoş. Hoş. Yürüyün. İkileyin. Hoş. <laughs> Saflaştırım olsaydı çok iyi olurdu da. O yoktu maalesef. Ah, o saflaştır olacaktı ki. Ah. Bunu da kesersin. Tamam. Gayet temiz. Ye benim minyonları. Kulemi aç.
yükseliyor.
Ben de şeye koşayım. E, yengece koşayım. Yengeci almaz umarım. Yengeci alma kardeşim. Yengeci alma. Hayır. Çok hızlı aldı. Ben bir görüş alayım. Şey kadar görüş aldım bence.
Derin sularda zamansız bir sessizlik hüküm sürüyor.
Anam. Yanlış olan almışız.
Onların günahkar çırpınışlarını
Tamam çıkayım oradan. Sen de çıkman gerekiyor bence.
Sular benim kamuflajım.
Tigreal aynen Tigreal buralarda bir yerlerde. İyi vuruyorum ha. Biraz daha kasılmam gerekiyor. Başka bir olay yok.
Ruhu suyun derinliklerinde bir ölüm bekler.
Tamam şuna vur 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 vur. Tamam gayet yeterli. Van burada mı? Van şu an çember içinde değil. Ama şuraya koşalım. Burada bir şey yok.
Sular benim kamuflajım.
<laughs> Ne diyorsun be? Bayağı vuruyorum bu arada. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetişemedim. Harbi sorry.
Özür dilerim.
Yetişemezdim. Gus'tan görüş yok maalesef.
Asırlar
Adamı keseceğim diye kendi canımdan olmak istemiyorum.
dalgaların valsi cennetten bize bir armağan. Sular benim kamuflajım.
Vaman'ı kesermişim bu arada var ya, onun için fark ettim. Çocuk can doldurdu la. Ya tipe bak tipe bak tipe bak tipe bak tipe bak. Nasıl zıplıyor tipe bak.
Bulanık sularda neyin gizlendiğini asla bilemezsin.
Tamam gayet yeterli. Eudora'yı da burada, bu- burada alırım böylelikle. Direkt öldün ya. Hiç boşuna kaçma. Boşuna kaçma derim sana kardeşim. Ya o win vuruşu da alayım ama aman neyse. Canım bir şey çekti. Ee, Gökkıran çekti. Harbi canım bir Gökkıran çekmedi değil.
Eskiden ihtişamla dolu salonları şimdi dans eden gölgelerin meskeni.
Canım Gökkıran çekiyor şu an benim. Ver. Tamam çekiyorsa verirsin kardeşim. Allah'ım yarabbim ya.
Bulanık sularda neyin gizlendiğini asla bilemezsin.
Koy bakalım şuna bir de bunu alalım. Tamam. Ne vuruyormuşum be?
Gözüm sende.
Güzel.
Batık koleksiyonuma çok yakışır.
Yukarıda büyük sorunlar dönüyor gibi. Oraya bir döneyim diyeceğim ama dönmüyor gibi de.
Dalgalar seni de yutacak.
Hoş! Hoş! <laughs> Bir de fırla girmiş ya peşimden deli dana gibi koşuyor. Ulan Eudora. Ulan Eudora. Bir de musluk lazım buraya var ya. Musluktan sonra Atlas kargısı yapacağım. Elimdeki tek can artı iki yüz elli can. Başka da canım yok. Yani diğerlerine vuracağım hasar bayağı değişir.
Derin sulardan geri geldim.
Kaç bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim çocuk öldü mü?
Kamuflajım.
Ulan Van Van. Van Van kardeşim kesebileceği adamı kesmekten vazgeçti ya. Oğlum bende kalması lazımdı. Allah'ım ya Rabbim. Te te tebrik ederim ya. Beleşkil. Tebrik ederim. Beleşkil kazandınız. Çek çık git şimdi şuraya. Ver bana şundan ver. E şimdi aşırı ezdik hocam. Ben şimdi yine ben yine bunu atmakta bir çekinirim ki.
Sular benim kamuflajım.
Tamamdır.
Derin sularda zamansız bir sessizlik hüküm sürüyor.
Yemediler.
Sular benim kamuflajım.
O neydi lan? Tamam buradayım. Beni buraya nasıl fırlatabiliyor? Aslında bir şey değil mi? Buna şey de yakışır ha. İtemin adı neydi?
Her atış bir iz bırakmalı.
Ee, şu range'i genişleten var ya. O da aşırı güzel gider buna. Ya o adam üç gider ayak al. Gider ayak Van Van'ın yaptığı harekete bak ya. Kim ona ulti açtırdı? Neden? Sen sor diye. Neden olacak? Kule gitmez de. Çocuklar direkt Lord alırlar bu arada. Aynen. iki gram beyinleri var, sen direkt Lord alırlar. Kankim şu an hiç görüş vermiyorum var ya. Şu an hiç görüş vermiyorsun. Ayıp ediyorsun. Şu, şu an görüşün yok var ya. Haritada bile görüşün yok. Kral, kral oyun yaptı. Gus Aa, var arkadaş kesti ya lan. Ne çıkmış o? <laughs> Reis tek yer. Çat, nazar.
Sular benim kamuflajım.
Bakayım o çocuğa yetişebilecek miyiz? Ya muhtemelen hepsi Lord'da da.
Sularda batmış yalnızlık.
O Lord'u bir de alması var. Maalesef ki o Lord'u bir de alması var. Tamam, bu range'de kimse yok.
Sular benim kamuflajım.
Ama görüş vermek istemiyorum. Bir ulti atmış, gayet güzel. Ward.
Karanlığa sapan her ruhun suyun derinliklerinde bir ölüm bekler.
Hem bir öl. Hem de bir öl.
Mezarın olsun. Batı koleksiyonu.
Pasöme saldırılarla aldım var ya.
<laughs> Ne diyorsun be? <laughs> Şlak diye bir koydum, yamulttum ya adamı vay arkadaş. Ee, görüş alayım diyeceğim de kimden görüş alacağım hocam? Bir tek Eudora ayakta. Bir, bir bitirmeyeceğim. Bir tur daha bir doğsunlar da bir tur daha keselim adam akıllı.
Sular benim kamuflajım.
Yoksa harbi ben bu maçı hiçbir yüzde atamam.
Sular benim kamuflajım. Çığlıklarını kimse duymayacak.
Vurduğum hasara bak be. Güzel vuruyorum ha. Bana şey lazım ama duvar göre haşar bir şart.
Tuhaf bir aygıt.
Ulti açırmasan güzel diyeceğim. Direkt yapıştırdım mı? Yok, yapıştıramadım.
Sular benim kamuflajım.
<laughs> Tamam ya, bir şey diyeceğim. Refleks gereği şey aldım. Bot aldım.
Aldı.
yüz lira direkt kafama indirdi trafoyu. Bir baktım lobideyim. üç bin üç yüz hasar ne la? Çok kötü vurdu. Aşırı kötü vurdu. Bitti o. Hmm. Atlantis mi çıksam? Caltix'te daha mantıklı aslında var ya. Hani şey amaçlı işte şeyimi genişletiyor ya. Maç bitti mi lan? Bitmesin lan. Bitirme lan. <laughs> Kasten bitirmiyor da. Yok, bitirdi her türlü. Ya şimdi şöyle ki bazı yerler harbi güzeldi ama saat sekiz buçuk hocam. Ben şimdi bu maçı at- atmam gerekiyor, atmam lazım yani şimdi. Ne diyeyim? Ne yapayım şimdi? Gerçi Lesley zaten ya. Max Lesley yani. Ne, ne beklenirdi ki Lesley'den? Hasar kaç? Yine yüzde yirmi iki vurmuşum. Bence <laughs> şeye rağmen iyi vurmuşum. Beyler bugünlük hakkınızı helal edin. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.